Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün açtığım ikinci kanalımın ilk videosuyla beraber sizin karşınızdayım. Bu kanalda neler yapacağız? Zaten kanalda e, Brawl Stars ile ilgili, çünkü zaten BRAWLER N B ismi kanalımızın. Yeni kanalımız hayırlı uğurlu olsun bu arada. Burada yani Brawl Stars ile ilgili şeyler çekeceğiz. Mesela bu, bakın. Bu hesabı sadece kasmaya çalışacağız. Yani kupa kasacağız filan. Bu hesap bin kupaya, iki bin kupaya, üç bin kupaya, on bin kupaya filan getirmeye çalışacağız bu kanalımızda. Ve yani full Brawl Stars ile ilgili olacak. Yani hazırsanız yani videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Yani güzel bir kanal olacağına inanıyorum. İstediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz bu kanalda olan. Bu kanalda olmasını istediğiniz. Neyse hadi başlayalım. Hesabımız da sıfır arkadaşlar. Yani şöyle I D'ye bağlı ama merak etmeyin. Bakın şöyle I D'ye bağlı bir hesap. Yani güzel bir hesap. Bunu kasıp bunu böyle kupa kasıp karakter falan çıkartmaya çalışacağız. Şimdi ilk olarak ben Poco'yu alıyorum. Hmm, direkt şurada. Hatta dur. Şuradan hmm, Colt'u alalım. Direkt buradan başlıyorum. Başlayalım. Yani güzel bir seri olacağına, daha doğrusu güzel bir kanal olacağına inanıyorum. Eğer siz de inanıyorsanız bu ilk videoma önceki şu Gamer N B adlı kanalıma geldiği gibi on like, on like aslında beş like gelmeli diyordum. Ya bunlar bot değil mi kardeşim? Ne, ne kadar iyi oynuyorlar. Hmm, yani böyle bir kanal olacak. Arada bir eğlenceli, eğlenceli şeyler yapabiliriz. Bu arada bu kanalda çekilişler falan da olacak. Hesap çekilişi falan da olacak. O yüzden abone ol, şimdiden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu, kana-, bu kanalımızda çekiliş falan da yapacağız. İyi olacak ya. Siz merak etmeyin. O Rosa'nın yüklerini alalım şöyle. Yummy. Bir ara, bu arada arkadan birazcık sesler geliyor. Pardon onun için. Onun için baştan uyarayım size. Kardeşim de okula başladı işte. Onun paniğini yaşıyor. <laughs> Yani bu kanalda farklı farklı sürprizler, eğlenceli şeyler ve benzeri şeyler sizi bekliyor yani. Bence ab- şimdiden abone olmayı unutmayın. Eğer bu kanalıma abone olup öbür kanalıma abone olmadıysanız o kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ne ara seksen sekiz jeton. Açıyoruz sizinle birlikte büyük kutu. Zaten bir şeye verirsen şaşardım. Bugün bir iki yüz kupaya gelelim. Olur mu? Her gün şöyle bir şey yapalım. Her gün her videoda. Neyse ya birazcık oynayalım. Şöyle şimdi ben şeyi alıp direkt savaş topuna girmek istiyorum. İlk olarak. Direkt topa dal. Topu al diyor. <laughs> Ben topa dalacağım. Bu arada e, şey şöyle bir uyarıda bulunayım baştan. Eğer YouTube'a ne derler BRAWLER N B yazarsanız çıkmayabilir benim kanalım. Ama Gamer N B yazıp altmış abonelik e, o üstteki kanal benim, üstteki kanal da benim oluyor. Oraya basıp on, onu kanalıma gidip e, abone olup sonra da şu şey üstte kanallar diye bir bölüm var. A, videonun bitiminde göstereceğim size. Oraya da basıp benim kanalımı buradan da bulabilirsiniz. Göstereceğim. Öbür videolarımda gösteririm. Şimdilik birazcık kasalım. Bu hesap da benim çünkü. Yani bu hesabı da ben birazcık bir iki bin, bir dört bin falan, bir sekiz bin kupaya falan getirmek istiyorum. Yani iyi bir hesap. <laughs> Dün, eğer öbür, öbür kanalda attığım dünkü videoyu izlediyseniz bunu muhtemelen denemişimdir. O, o video da çok güzeldi. Yani çok iyi şeyler oldu. Oraya da o kanalıma da gelip orada ona, o kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Neyse ya. Kanalımız hayırlı uğurlu olsun yani. Başka ne diyeyim? Video kaç dakika oldu? Tam güzel beş dakika oldu. Bence gayet iyi. Aa, kızdı mı yavrucuğum? Kızdı mı sen? Agucuk bugucuk. Agucuk bugucuk. Of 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 ulti. Ulti ulti ulti. <laughs> Ulti part. Ulti time. Tamam Barley sen kalecilik değil misin? Tamam tamam. Hadi gidiyor. Tamam gidiyorum. Çay istemiyoruz. Uy. Kız. <laughs> Sağ ol kanki.
Hop bir du. Ama ben ultiyi atacaktım, sen git. Daryl <laughs> yetmiş beş canı kaldı. Ya sen ne kızıyorsun sürekli Nita? Aga kanka sen boşuna kalede durmuyorsun değil mi? Bence boşuna kalede duruyorsun. Çünkü şöyle yapsalar ne olacak? Beni görüyor musun? Hayır görmüyor. <laughs> Ay deli. Evet, ikinci golümüzü de attık. İyi ya. Oy! Of, yüz jeton. Hmm, teşekkürler. Bu videoda ben maksimum bir tane karakter çıkartmamız lazım yani. Baştan söyleyeyim onu. Çünkü zaten bizim oranımız ne kadar ki? Yani o kadar yüksek bir oran bir de yani. Hatta ben az sonra karakter çıkartma taktiği de yaparım. Yani ne diyeyim? bin iki, bin yirmi iki <laughs> paramız var. Ana hesabımda bu kadar coins yok. Burada nasıl oldu ya? <laughs> Of, çok güzel bir kostüm. Neyse devam edelim. Bu sefer ben şunu o hatta on rütbe yapalım şunu. Yani bu kanalda eğlenceli olacak. Öbür kanalım kadar olmasa da. Çünkü daha eğlenceli olacak öbür kanalımdan. Ve şöyle bir gol atalım. <laughs> Çok denk getiremedim ama o attı benim yerime. Ah, şimdi benim golüm, şimdi benim golüm. Evet. Hıyra. Vallahi dünya birincisi gibi oynuyoruz maşallah. Ve iki yüz kupaya geldik. Bunu da şöyle şuradan Poco'ya vereyim. Tamam, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Eğer daha fazla bu tarz, ay eğer yani ne bileyim like atın, maksimum <laughs> bu videoya iki like. <laughs> Öbür kanalda beş like diyordum, burada da iki like hadi. Hadi sizleri seviyorum, görüşürüz. Bay bay. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Burada da bir gelişim istiyorum. Hadi hoşça kalın.